Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Bugün son zamanların en çok konuşulan isimlerinden Celal Kılıçdaroğlu Bey amca yanımda. Celal amca hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Celal amca Celal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun kardeşi. Tabii çok merak ettiğiniz sorular olduğunu biliyorum. Abi kardeş ilişkiniz nasıldı?
Valla şu anda bozuk. Kardeşlerine hep soğuk bakardı.
Baba bir tweet atmıştınız, babam da sevmiyordu diye. Ben de sevmiyorum, babam da.
Evet, evet.
Neye bağlıyorsunuz? Küçükken de böyleydi diyorsunuz, eskiden de böyle.
Evet, evet. Bu küçükken de aynı böyleydi. Ya böyle de devam eder çünkü onun iki kızı bir oğlu var. Onlara da soğuktur yani. Onlara da soğuktur yani.
Öyle bir tavrı var diyorsunuz.
Ha, öyle bir tavrı var.
Ülkesine de soğuk mudur?
Tabii tabii.
Ülkesine de soğuk.
Ülkesine de soğuktur yani.
Bu kızgınlığın altında esas sebebi nedir? Çünkü ya bir insan hani kızar ama hani para verirsin, susturursun, edersin.
Yani.
Siz de onu da yapmıyorsunuz. Siz açık açık mertçe, delikanlıca söylüyorsunuz. Nedir bu kızgınlığınızın sebebi? Siz biraz anlattınız ama izleyicilerimize.
Şimdi kızgınlığımın sebebi vatana, millete, bayrağa sahip çıkmama, ezana sahip çıkmama. Adam 18 senedir, Recep Tayyip Erdoğan 18 senedir, 19 senedir bu ülkeyi yönetiyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönettiği halde adam hala kabullenemiyor. Kemal adam kabullenemiyor yani.
Evet.
E sen neyin peşindesin? Ya insan bir devletine sahip çıkar, bir yasa çıktığı zaman Kemal abim soluğu şeyde alır. Avrupa Birliği'nde alır, Avrupa'da alır.
Ülkesini şikayet eder.
Türkiye'yi şikayet eder. Ya sen niye, ne işin var sen Türkiye'yi niye şikayet ediyorsun ki? İnsan gelir Türkiye'de oturur. Yani bugün Meral Akşener bile olsa o da aynı.
Zaten arkadaşları demiştiniz HDP ile İYİ Parti.
Tuttu. He, tabii. Bunlar dostlarıyla beraber bu ülkeyi parçalamaya çalışıyorlar yani.
Abinizin ideolojisini HDP ile aynı mı görüyorsunuz?
Ben aynı görüyorum. Evet.
HDP'nin ideolojisi ülkeyi bölmek. Bu kadar ağır mı görüyorsunuz?
Tabii tabii. Ülkeyi bölmek. Bu Meral Akşener de bile Meral Akşener de bir parti kurdu.
Çünkü ülkeyi bölmek derken onu da açayım sonra şey olmasın. Özellik açıklamaları yapıyorlardı biliyorsunuz Selahattin Demirtaş vesaire.
Yani evet, evet.
Bunun üzerine söylüyorum. Yani siz o zaman diyorsunuz ki abim vatana millete bayrağa sahip çıkmadığı için benim kızgınlığımın sebebi bunlardır.
Yani bunlar da tabii.
Menfi bir kızgınlık yoktur.
Yok, yok, yok.
Siz oturduğunuz eve geldim. Gayet mütevazi bir yerde yaşıyorsunuz. Şu anda çekim yaptığımız.
Sağ olun.
Ama herhangi bir beklentiniz olmadan sadece vatan millet diyerek bunları söylüyorsunuz.
Yani tabii, tabii, tabii.
Eyvallah. Peki işte akraba arası bağları vesaire bir sıkıntı görüyor musunuz? Mesela önceden de bu terör örgütlerinin müntesibi partilere vesaire bunun bir sempatisi var mıydı?
Akrabaları da aynı, akrabaları da aynı yani.
Sempatisi vardı yani böyle terör örgütü.
Tabii ha, akrabalar da aynı. O Akrabalar ne derse onu yapardı bir ara. Ondan sonra onlardan da vazgeçti.
Peki akrabalarınız arasında HDP'li olanlar var mı? HDP'ye oy verenler?
Var, HDP'li olanlar var tabii.
Yani abiniz normalde yani HDP'nin başına geçse şaşırır mısınız?
Şaşırmam vallahi. Çünkü şaşırmam.
Şaşırmam diyorsun.
Çünkü HDP'yi destekleyen bir insan yani. Dostlarım var diye ya dostlarım.
Dostları dediği HDP yani.
Tabii HDP, İYİ Parti, Saadet Partisi.
Peki böyle hani şunu sormak istiyorum. Peki mesela size gelse dese ki ben sana bir ev veriyorum.
Evet.
Üstüne daire, işte daire da, üstüne daire, işte arabalar, işte Özgür Özeller falan sizlere ulaşmaya çalışıyor. Size anlatmıştınız işte sessiz olun diye.
Evet.
Hatta size deli dedirtmeye çalıştıklarını bile mahkemeyle vesaire ki ispat edemiyorlar.
Evet, evet.
Yani ispat edemeyeceği gerçek olmayan bir şey.
Evet.
Ama uğraştıklarını söylüyorsunuz.
Yani, evet, evet.
Sosyal medyada da sizin üzerinize şöyle bir ben iftira edeyim çünkü size burada tanıştığım için söyleyebilirim. Deli işte efendim bağımlı böyle iftiralar atıyorlar. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla Sezgin Tanrıkulu bir tweette demişti ki Celal Kılıçdaroğlu kafayı yemiş, delidir. Ben de ona cevabını şöyle verdim. Dedim ki bir emekli maaşım var. Bu emekli maaşımı alacağım dedim. CHP'lileri özellikle Sezgin Tanrıkulu'nu veterinere götür muayene ettireceğim yani.
He.
Tabi veteriner yani bu tip insanlar.
Sizin zaten önemli bir tweetiniz vardı. Şunu yazmıştınız. Ben bayağı tebessüm ederek okumuştum.
Evet.
Abiliği bile yapamayandan parti yönetmesini nasıl beklersiniz? Partisindeki taciz, tecavüz vesairelere zaten yok edemez. Çünkü kendisi bir abilik yapmayı bile beceremedi diye. Bu sizin
Yani şimdi Didim Belediye Başkanı tecavüzden kasetleri var zaten internette.
evet. Menemen'deki yine alındı.
Ha, Menemen'deki yine alındı.
Rüşvetle.
İstanbul'da bir iki ilçede gene alındı. Fakat abim hala bunlara sessiz kalıyor.
Evet.
Ya niçin sessiz kalıyorsun? Şöyle bir sen
Rüşvete sessiz, tacize sessiz, tecavüze sessiz.
tabii her şeyden sessiz.
Peki
Sen bir elini şöyle bir masaya vurduğun zaman yani CHP milletvekilleri titremesi lazım.
CHP'nin başına siz geçseniz ilk ne değişik, ne yapardınız? Merak ediyorum.
Vallahi CHP'nin başına Allah göstermesin ben gelirsem bile ben hepsini temizlerim.
İlk yapacağınız. O alayını temizlerim diyorsun.
Alayını temizlersin.
Evet.
Vatanını, milletini seven milletvekilimiz varsa eyvallah baş tacıdır. Her zaman baş tacıdır.
Eyvallah. Allah razı olsun. Peki abinizin dış politikaya bakışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela Mavi Vatan'da ben bir özet geçeyim kısaca. Mavi Vatan'a karşı Türkiye'nin yanında değil, Yunanistan'ın yanında gibi davranıyor.
Yunanistan yanında evet.
Azerbaycan, Ermenistan olaylarında genel başkan yardımcılarını Ermenistan'ın tarafında gördüğümüz konuşmaları oldu.
Yani.
Suriye mevzunda yine hakeza, Libya mevzunda yine bize karşı. Suriye'de ne işimiz var, Libya'da ne işimiz var diyor. Abinizin dış politikaya bakışını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abimin dış politikası çok zayıf zaten. Şimdi Ermenistan'la Azerbaycan savaştığı zaman PKK Türkiye'deki HDP'liler PKK'ya dedi ki gidin dedi Ermenistan'a, Ermenistan'da Azerbaycan'la savaşın.
Destek. Evet.
Buna Kemal abim de destek verdi.
Evet maalesef.
Sen Türk'ü Türkiye kırdırıyorsun. Bir de kalkmışsın HDP'yle beraber işbirliği yapıyorsun, dostlarımız diyorsun.
Evet.
Yani bunlarda aslında dış politikası da çok zayıftır yani. Çok zayıf.
Eyvallah. Allah razı olsun. Bir de şu soruyu sormak isterim. Bu da bir parantez içinde. Soyadınızı değiştirdiğiniz konuşuluyor. Soyadınızı değiştirdiğiniz doğru mu?
Doğrudur evet. Eskiden Karabulut'tu.
Neden değiştirme gereği duydunuz?
Babamın tabii babamın fikriydi.
Hmm.
Soyadını 1968'de hatırladığım kadarıyla Bingöl Genç kazasında o zaman mahkemeye verdi. Kılıçdaroğlu yaptı. Kılıçdaroğlu olarak da devam ediyoruz yani.
Öyle, öyle. Eyvallah. Celal Bey daha yeni Diyarbakır annelerinin yanından geldi. Öncelikle oradaki duygularını sormak istiyorum. Orada önemli açıklamalar yaptı abisi Kemal Kılıçdaroğlu hakkında. Orada ne hissettiniz Diyarbakır annelerinin yanına gidince Celal Bey?
Bana ağlamak geldi içimden. Çünkü herkesin elindeki fotoğraf, annelerin olsun, babaların olsun, herkesin elindeki fotoğraflar 16 yaşında, 15 yaşında, 14 yaşında, 17 yaşında, 18 yaşında. İnan ki şimdi o gençlerimiz dağda kalmaktansa şöyle Türkiye'ye gelseler, yani ülkemize gelseler, teslim olsalar, okusalar, adam olsalar, belirli bir seviyeye gelseler.
Keşke.
Şimdi bunların beyinleri zaten yıkanıyor.
Evet, maalesef.
HDP'liler bunu, özellikle HDP'liler. HDP'li milletvekillerinin hiçbir çocukları dağda değildir.
Evet.
Hepsi Avrupa'da, güllük gülistanlık içinde,
Yaşıyorlar.
güllük gülistanlık içinde şey yapıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. Fakat olan gariban, masum annelere oluyor, babalara oluyor.
Orada önemli bir çağrınız oldu. Abinize seslendiniz.
Evet,
Niye buraya gelmiyorsun dediniz.
ben de abime dedim ki sen niye gelmiyorsun bu annelerin yanına? Hadi sen gelemesen bile Diyarbakır İl Başkanı, CHP İl Başkanı, ilçe başkanları neredeler bunlar? Onlar geleydi. Milletvekillerinin hepsi gelmeyebilir. Hiç olmazsa bir heyet yolla onların dertlerine derman olması lazımdı. Fakat Kemal abime de şunu da seslendim. Dedim ki orada eğer Selahattin Demirtaş için Ankara'dan İstanbul'a yürüyorsan ben onun yerinde olmuş olsaydım Ankara'dan Diyarbakır'a kadar yürürdüm.
Evet.
Çünkü niye? O gençlerimizi ülkemize, vatanımıza kazandırmak lazımdı.
Kazandırıldı. Peki oradan HDP'den aynı zamanda çok manşet olan abinizi de istediniz. HDP'den abinizi istediniz.
Tabii şimdi abim kendi şeyine göre diyor ki benim dostlarım diyor.
Neden istediniz abinizi HDP'den?
Benim dostlarım. Senin dostların kim?
Kim o dostlar?
HDP, İYİ Parti.
Evet.
Bunlar senin dostların olabilir ama sen bu dostlarına söyle ki bu dağdaki gençlerimizi Düze indirsinler.
Kadın. Eyvallah.
Düze indikleri zaman analar da sevinir. Nasıl anneler gününde bir gül, bir çiçek anneye veriyorsan, seviniyorsa, en büyük hediye onlar için o evlatları getirip de annelere teslim etmek, annelere inan ki
Evlatları. Yani siz abinizin de vebalini görüyorsunuz burada.
tabi tabi abim de bunların vebalini çeker yani.
Çünkü HDP'ye en çok destek veren ve şu söylem de çok önemli.
Yani evet. FETÖ'ye de destek verdi.
Ha.
Mesela örneğin FETÖ'ye de destek verdi. Mesela örneğin Adana'ya gittiği zaman Adana'da dedi yani CHP'ye vermenize gerek yok. HDP'ye de oy verin. Çünkü HDP o dönemde baraj altında kalabilirdi.
Yani FETÖ'nün oyunlarında da alet oluyor diyorsunuz.
He. Tabii bunların işlerinde zaten FETÖ var. FETÖ bunları yönlendiriyor yani.
Abiniz o zaman biraz kukla rolünde kalıyor.
Kukla olmuş oluyor tabii. Kukla olmuş oluyor. Yani FETÖ'nün kuklası oluyor.
Ve siz şunu söylediniz yayından önce, etrafındakiler abimi yönlendiriyor aslında.
FETÖ'nün.
Çünkü Gürsel Tekin'i bir çaycılıktan gelip milyonerliğe giden yolculuğu veya Özgür Özel'in
Tabii genel başkanlar tabii. Yok tabii ben ona zaten çaraklı milyoner diyorum yani. Gürsel Tekin hiçbir şeysi yoktu. Geldi şimdi apartmanları var, restoranları var, petrol ofisleri var.
petrol ofisleri var.
Bunlar nereden geldi?
Özgür Özel'in hakeza.
Ve halen de CHP'li olan belediyelerde çöp ihaleleri bunlardan.
Abinizde hiç mi liderlik özelliği yok?
Hiç ilgilenmiyor, hiç şey yapmıyor.
Yani liderlik özelliği yok, hep çevresi
Yani hep çevresi, hep çevresi.
yönlendiriyor.
Hep çevresi trilyonluk oldu, katrilyonluk oldu. Abim halen abimi yönlendiriyorlar.
Pohpohlanıyor.
Sen şöyle dur, sen böyle dur. Kukla gibi yönetiyorlar.
Oynatıyorlar. Hı.
Kukla gibi yönetiyorlar yani.
Ya peki mesela HDP'liler HDP binası önünden anneler çocuklarını istiyordu.
Evet.
Sizin yine bir söyleminiz oldu. Aynı şekilde CHP'nin önünden de istemeleri gerekiyor diye. Çünkü HDP'ye destek olan CHP.
Tabii CHP, HDP'ye destek olan CHP.
Orada da destek olmaları gerekiyor diye. Peki
Mesela İYİ Parti de Meral Akşener de MHP'yi bölmek için yerine parti kurdu. Parti kurdu.
evet, evet. O da FETÖ davaları
FETÖ davasından kurdular yani. Ne gerek var yani?
anladım.
Şimdi bir MHP kökenlisin zaten, MHP'lisin zaten, geçmişten de belli. Sen tutuyorsun, MHP'yi bölüyorsun. MHP'yi niye bölüyorsun? Demek ki FETÖ'nün burada şeyi var, HDP'nin burada, HDP ile FETÖ'nün burada çok rolü var yani.
Parmak. Parmak. Evet. Peki mesela çok net olarak şunu sormak istiyorum. Fethullah Gülen bugün ülkeye gelmiş olsa, abiniz de ülkenin başında olsa, bu ülkenin başında olsa, Allah göstermesin.
Evet.
O zaman kalkıp Fethullah Gülen'i sizce hapise mi atar yoksa gayet yok bir şey yok mu? Hani kendi arzusu ne olur? Hapse at.
Valla Fethullah Gülen şu anda gelmiş olsa, abim de Cumhurbaşkanı olmuş olsa, Fethullah Gülen'in eteklerinin altında dururdu.
Abiniz de baş. O kadar diyorsunuz.
Tabii.
Vay vay.
Eteklerin altında dururdu.
Bugün PKK yaptığı gibi mi diyorsun?
Tabii PKK zaten Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde İsrail'in ajanları dolaşıyor.
Siz bu söylemlerinizi söylememeniz için çok tehdit edildiğinizi söylediniz yayından önce.
Tabi tehdit ettiler bana, sen bu işlere karışma dediler.
Deli muamelesi yaptılar.
Şimdi ya ben karışmayayım da elbette birisi karışması lazım, birisinin yapması lazım.
Vatan millet diyorsunuz.
Mesela biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, ezanımızı seviyoruz. Sevmek de zorundayız. Çünkü bu ülkede yaşıyoruz.
Celal amca yani şuraya bana binanın hepsini verseler dedi, karşıdaki bilmem ne. Yine de ben bu söylemlerimden vazgeçmem çünkü vatan millet için konuşmam gerekiyor.
Aynen.
İçim rahat etmiyor diye bunu açıkça söyledi. Peki bu söylemlerinizi abinize biz bu az önce ilettim dediniz ama burada izleyicilerimiz de duysun.
Buradan da abime söylüyorum, sen doğru yola gel. Bu ülkene, vatanına, milletine sahip çık.
Daha önce iletmeye çalıştığınızda hiç size takmıyor dedi.
Takmadı, takmadı, evet. Şimdi bunlar diyorlar ki Kürt hükümeti kuracaklar. Kürt devleti kuracaklar.
Hayallerim.
Peki şimdi benim abim tutuyor Fethullah Gülen'in, HDP'nin, İYİ Parti'nin peşinde koşuyor. Ben buna karşıyım yani. Yani sen de 19 senedir bu ülkeyi yöneten Sayın Cumhurbaşkanımız ne yapıyor?
Sesleniyor.
Daha halen sen kabullenemiyorsun. Ya kabullen.
Ama ülkedeki komedi eksiğini gideriyor. Çünkü çok komik <laughs> konuşmaları ve gaflarıyla.
Yani herhalde çok komik.
Bu kadar liderlik özelliği olmadığı halde peki 9 kaç seçim oldu artık sayamıyoruz. Dünya rekorlar listesine girecek.
Yani evet, evet.
Ailenizi bu konuda temsil ediyor. Şimdi orası girecek.
Yani Guinness kitaplarına girmesi lazım.
Yani bu kadar seçim üst üste kaybedip hiç mi içinden şunu sorgulamıyordur acaba? Yani siz ailesini de tanıdığınız için küçüklüğünü ilk başta konuştuk.
Yani tabii.
Yani böyle donuk bir tip olduğu için mi hiç böyle umursamıyor?
Hiç umursamaz, hiç umursamaz.
Yokmuş gibi davranıyor.
Yok, buradan vurur, oradan çıkar.
O kadar.
Mesela ben Söke'den Didim Söke'den Didim Belediyesi'nin önüne kadar yürüdüğüm halde Söke'de yani Didim Belediye Başkanı tacizden dolayı, bak tacizden dolayı, zinadan dolayı ben yürüyüş yaptım.
Niye yürüdünüz diye bir soran oldu. Ha.
Ya bana demedi ki ya Celal sen niye, ne için yürüyüş yapıyorsun? Sonradan kasetleri çıktı bunun, Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabey'in kasetleri çıktı.
Evet. Evet.
Halen sessiz. Bak halen yine sessiz.
Evet.
CHP'nin içinde zaten fuhuş var. Bir milletvekili bayanımız kalkıyor diyor ki bunlar normal işlerdir.
Evet. Oh artık.
He,
Daha geçtiğimiz günlerde Teoman Sancar istifa etti. Denizli Milletvekili.
yani evet.
Onunki de Uçkur davasından olduğu söyleniyor.
Zaten şuradan <laughs> demek isterim. Meşhur Manukyan vardı.
Evet.
Ha CHP ha Manukyan'ın ofisi.
Ofisi. Ya, Mayıkken dedi de hayat evi işleten diye yani isimle öyle dedikleri.
Aynı yani hiç. Ha. Yani evet. Evet.
Vallahi çok çok teşekkür ederim Celal amca.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdınız. Şöyle ben 360 derece yaşadığınız evi de müsaadenizle göstermek isterim.
Tabii tabii.
Şöyle döndüreyim. Bakın anlayın diye gösteriyorum. Ondan sonra
Vallahi gariban yatağı yani. Ben kimseden medet ummuyorum, kimseden şey etmiyorum.
Eyvallah.
Bana o kadar teklifler geliyor, ben reddediyorum.
Kapının önünde şöyle göstereyim. Böyle bir yerde yaşıyor Celal amcamız.
Evet.
Ondan sonra evet, şöyle tekrar koyayım Celal amca.
Ama gene de onurumuzla, arımızla, edebimizle, şerefimizle
Eyvallah. Evet, Celal amcayla yayının sonuna geldik. Ben Celal amcayla tanışmış oldum. İzmir'de sık sık ziyaretine geleceğim inşallah, Allah izin verdiği müddetçe.
inşallah, inşallah.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkacaktır. Celal amcanın Twitter hesabını da aşağıdaki linklere koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kendisini mesaj atabilirsiniz. Cevap veriyor mesajlarınıza da. Efendime söyleyeyim. @melihesatacil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. melihesatacil@gmail'den de reklam, sponsorluk, işbirliği her konuda yazabilirsiniz. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız şimdiden çok teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.